Neden herkesin bu kadar çok atıştırmakları var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, çöpü nereye attığına dikkat et. Yoksa ne yaparsın? Kız gibi sızlanmayı bırak. Ve bu arada çikolatayı birkaç lezzetli parçaya bölmenin bir yolunu buldum. Bu testere bu konuda bana yardımcı olacak. Şimdi benden alacaksın. Yeter, sadece bize dokunma. Niyetim yoktu zaten. Bu testere sadece çikolata içindi. Bunun sizinle bir ilgisi yok. Ama yine de zarar gördük. Zarar mı gördünüz? Bu Twix ya. Bu yüzden her kırıntısı bile değerli. Ne kadar lezzetli. Uzun zamandır Twix'i denemedim. Demek bu kadar inanılmazmış. Tamam, benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Ve şimdi çikolatayı yiyebilirim. Vay canına, bu iştah ne böyle? Twix gerçekten bu kadar lezzetli mi? Tabii. Çikolatanın neyle mükemmel gideceğini biliyor musunuz? Sütle. Of, neden herkes bana saldırıyor? Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, çikolatalı çikolatalar. Çok fazla çikolata. Ee, siz ne bekliyorsunuz? John, sen de yemeye başlayabilirsin. Ben de tam da harika bir fikir buldum. Sadece çikolata yemek sıkıcı olur. Onlardan büyük bir kule inşa etmek daha havalı olur. Bir bağlayıcı olarak Nutella mükemmeldir. Vay canına John, sen gerçek bir inşaatçısın. Kendine saygısı olan her erkeğin ev inşa etmeyi bilmeli. Özellikle çikolata kuleleri söz konusu olduğunda. Ve kızlar erkeklerin yaptığı her şeyi yiyebilmeli. <laughs> Deneyebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Kule neden titriyor? Aa! Ups. John, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Vay canına, burada kaç tane cips var? Çok fazla. Hayır, çok fazla cipsler sizde var. Bende ise bir tanecik. Onu ancak büyüteçle görebilirim.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Bence çok lezzetli. Ayrıca çok ama çok küçük. John, sıra sende. E nihayet. Ben de tam da çok acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır? Bu şekilde kimse onu açamaz bile. Burada fazla yardım olmadan yapamazsın. Şimdi başka bir konu. Şimdi size nasıl cips yemeniz gerektiğini göstereceğim. İşte. Tadı mükemmel. Ama... Evet, cipsler tam anlamıyla kuleye yakıyor. Şimdi ben de kendi lezzetlerimi yiyebilirim. Ay! Of, yeter artık. Başım zaten çatlıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Cipsler çok lezzetliler.
Hey! Uh-oh!
Beni kas kurtarıyor. Neredeyse hiç vuruş hissetmiyorum. Ama ona nasıl ders vereceğimi biliyorum. Sadece bu arabayla bu kuleyi kırmamız gerekecek. Aa, ne kadar lezzetli ve sert. Evet, ama şekerle şansın yok. Teşekkürler Bay Açıklama. Sen olmasaydın bunu anlayamazdım. Ama henüz hepsi kaybolmadı. Modern teknolojiyi kullanırsanız en küçük şeker bile gözlerinizin önünde büyüyebilir. Örneğin iPhone. Vay canına, bunun mümkün olduğunu hiç düşünmemiştim. Aynen öyle. Belki de çok lezzetli. John, senin sıran.
Cool! Thank you.
Tamam, şimdi tüm şekerleri tek seferde yiyeceğim. Hazır mısınız? <laughs> Hayır, hazırız. Ama görünüşe göre sen değilsin. Ama masada daha fazla şeker var. Ellerinizi çekin. Bunlar sizin Skittles'ınız değil. Onlar bana ait.
Nope.
Gerçi hangi renkten başlayacağıma karar veremiyorum. Bu soru piyango ile çözmeliyiz. Peki, önce hangi şekerler olacak? Yeşiller.
Sonra da her şeyi yiyeceğim. Ne kadar güzel bir piyango. Belki bana da bir şeyler sunacak. Vay canına. İçinde daha fazla şeker var. İçinde yine de şekerler var. Sihirli piyango. Ben de istiyorum. John tatlım, bana da şeker versene. Ay, onu çıkaramadım.
Could you please?
Ee, tamam. Tamam. Ben verebilirim. Çok kibarım. Bu yüzden herkesle paylaşacağım. Yine ben hariç herkes şanslı. Bana sadece bir tane marmelatlı göz düştü. John, neden gülüyorsun? Belki de bu göz var ama yine de çok lezzetli.
Oh, come on.
Ee, sanırım Emma bana prank için harika bir fikir verdi. Yırtık bir göz kimseyi kayıtsız bırakmayacak.
All right.
Aa, Emma bak ne yaptın. Artık gözüm yok. Ah, ne korkunç. Al onu buradan. Ay. Ah. Ne? Ne? <laughs> Yardım edin. Senin yüzünden Emma, insanlar acı çekiyorlar. Ne ilginç bir film. Ve lezzetli Nesquik.
Wait a minute.
Ha, oraya nasıl göz geldi?
Thank you. Come on!
Böyle korkunç şakalardan sonra lezzetli bir marmelat gözü tam olarak ihtiyacım olan şey. Aynen. Ben de gözlerimden vazgeçmezdim. John, sen ne bekliyorsun? O hiçbir şey, sadece senin aksine benim iradem var. Ama haklısınız, gözler çok lezzetli. Belki de benimle paylaşabilirsin.
What? No!
O zaman benimle de. Biz arkadaşız. Kızlar kavga etmeyin. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Lütfen ya. Neler oluyor? Hayır dedim. Ne oldu? Ha, ben çok iyi görüyorum. Ha. Bakın. Gözlü John.
İlk önce ben başlıyorum. Harika. Burada ne var? Mavi huba buba. Ne kadar havalı. Sende ne var? Bende de lezzetli bir şey var. Aa, hayır.
What?
Bu bir lollipop ve içinde hamam böceği var. Korkunç. Onu nasıl yiyeceğim? <laughs> Birileri şanssız galiba. Çekil buradan Jane. Sensiz de bunu yapabilirim. Vay canına, bu çok lezzetli bir lollipop. Ama içinde hoş olmayan bir hamam böceği var. Sadece bunu yiyeceğim ve hamam böceğini yemeyeceğim. Çubukta bırakacağım. Of tamam, garip bir şey. Tamam, burada lezzetli bir huba buba var. Hmm, mükemmel bir şey. Mavi yemek çok havalı. Hayır, tüm lollipopu yedim ve fark etmedim. Ağzımda bu var, hamam böceği. Olivia, bağırmayı kes. Hamam böceği yedin mi? Bende ise lezzetli bir sakız var ve benim... Aa, hayır, Jane dur, balonda hamam böceği var. Ne? Hayır, olamaz. Eğer buradaysa seninkisi nerede? Onu sen yedin sandım. Sakız içindeyim. Hamam böceği üzerimde, çek şunu. Olivia, gülmeyi bırak, bir şeyler yap. Ve bu çok ilginç bir şey. Acaba bunun altında ne var? Olivia, her şeyi mahvettin. Ben tahmin etmek istiyordum. Olivia baksana, yakıştı mı mavi gözler? Jane, daha az kelime, daha fazla iş. Of ya, çok sıkıcısın. Ayrıca renkli pasta süsü de var. Harika. Şimdi bu tatlının tadına bakacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Gerçekten hoşuma gitti. Vay canına. Burada da lezzetli bir limonata var. Harika bir şey. Sen ne bakıyorsun? Aç bakalım kapağı. Aa, tamamdır. Burada pembe nefis bir şey var. Henüz tadına bakmadım ama kesinlikle lezzetli olduğundan eminim. <laughs> Evet, bu gerçekten çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Aa, hayır. Jane. Aa, yardım et. Baba oluyorum. <laughs> Aa, aman tanrım. Ambulans Jay geliyor. Tamamdır, daha iyi misin? Evet, beni kurtardığın için teşekkürler. Ne var sende? Şimdi öğreneceğim. Vay be, bu Mentos. Harika değil mi? Peki sende ne var? Bu arada Mentos'a bayılırım. Çok ilginç bir şey var sanki sende de. Hadi bak Olivia.
Okay.
Tamam, elinde çok havalı bir şey var. Bu Fantalı kask. Ah, onun tadı nasıl olacak acaba? Şimdi öğreneceğim. Her şeyi taktım ve şimdi hissediyorum gazozu. Vay canına, çilekliymiş. Olivia, ben de tadabilir miyim? Hayır. Of tamam, öyle olsun. O zaman bir sürprizim var. Sanırım gazozunda çok az gaz var. Şimdi bir şeyler ekleyeceğim. Hayır, neler Neden ağzımda her şey köpürüyor? Bunu içemiyorum. Olivia, bunu sen mi yaptın? Ha, ben su içindeyim ve ıslahım ama bu çok güzeldi. Aynı anda açalım. Vay be, bende lezzetli bir şey var ya sende? Bu tatlı kiraz reçeli ve pembe yenilebilir bir kağıt. Jane, sen ve ben aynı bir şey aldık ama sadece mavi renkte aldın. Vay canına, bu çok lezzetli reçel. Jane, bu kesinlikle yenilebilir kağıt mı? Vay canına, çilekli. İlginç bir şey bulmamız gerekiyor. Tabii ya, her şey tatlı reçelimle böyle kaplayacağım. Sonra ise bir ruloya çevireceğim. Çilekli bir şey oluyor. Tadına bakmalıyım. Ah, çok iyi görünüyor. Vay canına, nefis. Ben de bunu yapabilirim. Kağıdımın üzerinde reçelle bir kedi çizeceğim. İşte böyle. Vay be, ne kadar tatlı. Onun tadına bakmalıyım. İşte böyle sarıyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ama benim lezzetli kağıdım bitti. Tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Senden bir tanecik alacağım. Ya öfkelenme, bekle. Hadi böyle tik takta oynayalım. Kim kazanırsa o an yiyecek. Vay canına, harika bir fikir buldun. Ben buraya sıfır koydum. Vay be, bu oyunda ustasın. Ama ben bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Ya böyle? Ben kazandım, yaşasın. Lezzetli kağıtları yiyeceğim. Ama böyle konuşmamıştık. Açabilir miyim? Yaşasın. Vay be, tadına bakacağım. Böyle basabilirim ve içebilirim. Jane'in yine lezzetli bir şeyleri var. Evet. Çok lezzetli. Harika. Şimdi bunu buraya dökeceğim ve tadına bakacağım. Bence lezzetli olacak. Tadı aynı olacak mı acaba? Hmm, daha da lezzetli olmuş Olivia. Hey, ne uyuyorsun? Uyan artık. İstasyon gerçek hayat. Kapıyı aç. Vay canına, ne kadar leziz bir şey. Bu pembe bir banyo ama içinde ne var? Vay be, bu gazoz mu? Harika görünüyor. Patlayan şeker aslında. Harika, küveti doldurduk. Ama su gerekiyor. Tabii ya, Jane'de su var. Aa, ben bunu içebilir miyim lütfen? Tamamdır, teşekkürler. Hadi bakalım ne olacak? Vay canına, çok güzel görünüyor. Hadi çabucak tadına bak. Şimdi deneyeceğim. Ama tanrım, küvetten hiç içmemiştim. Çok havalı. Teşekkürler paylaştığın için. Biraz ben de alabilir miyim? Tabii, teşekkürler Olivia. Bunun nasıl tadacağını merak ediyorum. Vay canına, çok patlıyor. Harika bir şey. E, acilen her şeyi jelibon bardağımla yemeliyim. Bu çok lezzetli.
Hadi oynayalım. İstemiyor musun? Tamam, nasıl istersen ben açıyorum. Vay be, bunlar juicy ekşi reçelli jelibon. Aa, bayılırım. Çok havalı. Acilen hepsini denemeliyiz. Jelibonlar çok lezzetli. Ya reçel? Şimdi öğreneceğim. Hmm, lezzetli ama ekşi galiba. Evet, tam düşündüğüm gibi. Şimdi kendimize küçük bir pasta yapacağız. Aa, çok dikkatlice süreceğiz. Ve şimdi tadına bakabilirim. Aa, bu çok tatlı ve aynı zamanda ekşi. Sevdim.
Nine.
Jane, neyin olduğunu öğrenelim. Bende ise vay be, bu nut şekeri. Uzun zamandır tadına bakmak istiyordum. Bu en lezzetli mavi şeker. Jane çok lezzetli yo ama biraz ekşi bir şey mi ekleyelim? Şimdi onun şekerini biraz reçel süreceğim. <laughs> Çok komik olacak. Aa, bu çok le... Aa, bu ne? Neden böyle ekşi oldu? Aa, Olivia, bunu sen mi yaptın? Bana ekşi reçel mi ekledin? Harika. Parmakları da oynayalım mı? Yaşasın, kim kazanacaksa o açacak. Seni yeniyorum. Yaşasın. Zafer benim. Bakalım ne var? Vay be, bunlar tuvalette lollipop mu? Lollipoplar çok lezzetli ve çok güzel. Yine de mavi renk çok güzel bir renk. Ah, burada şeker tozu var. Şimdi lollipopu oraya daldıracağım ve tadına bakacağım. Hmm, bu çok lezzetli ve ekşi aynı zamanda ama lollipop hala tatlı. Vay canına, bu çok harika ve havalı bir şey. Ben de istiyorum. Hey, bana vermeyecek misin? Tamam, öyle olsun. Aa, ben de burada bir şey var. Şimdi bunu takacağım. Çok güzel bir yüzük. Bence bana çok yakıştı.
Awesome!
Şimdi ise tadına bakacağım. Ah, bu çok lezzetli bir şey. Tüm pırlantalar böyle olsaydı. Ah, bu ne peki? Ah, bu benim Jane ve şimdi deneyip söyleyeceğim. Bu reçeli lollipopun üzerine dökeceğim. Ah, bu ekşi ama yine de nefis. Hmm, ben de istiyorum. Olivia, deneyebilir miyim? Benim bir fikrim var. Hadi karıştıralım. Her şeyi ekşi reçelimle kaplayalım ve seni şekerli tozuna daldıralım. Ah, bu süper ekşi olmalı ama çok lezzetli olmalı. Anneciğim, bu gerçekten çok ama çok ekşi. Ama durması imkansız. Leziz. Evet, aynen. Kıpırdamayın. Siz kimsiniz ve neden geldiniz? Ben doktorum. Bu mahkumun planlı muayenesi. Çantada ne var? Bakın. Belki ben sizi de iyileştirmeliyimdir. Oh, hayır.
Okay.
Tamam, gidiyorum. Hastayı görüyorum zaten. O mu hasta? Güldürmeyin ya.
Baksanıza sapasağlam. Alex, sen hastasın. Ben mi? Ha, evet evet. Ha, kendimi çok kötü hissediyorum. Kalbim acıyor. Midem ağrıyor. Ne oluyor bana? Doktor! Evet, gerçekten yardıma ihtiyacı var. İçeri gelin. Teşekkürler. Merhaba.
What?
Sonunda. Getirdin mi? Evet, bebeğini buldum. Eski güzel çift edip beni kurtardı. İşte. Al şunu. Çok tatlı. Ama bunu benim dostum değil, apçı. Onu uzaklaştır. Kedilere alerjim var. Of ya, şimdi ne kalınmaya başladım. Apçı. Ya şimdi kaşınıyorum. Aa! Görünüşe göre kedi kendine başka bir arkadaş bulmuş. O yaramazı yakalamaya gittim. Ne var orada?
What?
Kımıldayan bir şey var. Demek bir yerlerde bir hayvan var. Düşündüğünüz gibi değil. Kızıl tüy, bir daha o kadar uzağa gitme. Üzgünüm, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben eve gidiyorum. Of, bu doktorlar. Tüm kedilerin bu arkadaşını bulacağım. Kıpırdamayın. Selamlar, temizliğe geldim. Sizi incelemem gerekiyor. Sanırım her şey yolunda. Ama burada bir şeyler yanlış. Tabii ya, kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Siz ne diyorsunuz? Yani bakın burası ne kadar kirli. Bırakın geçeyim. Bırakın. Sadece dikkatli ol. Sence bu kadar mı? Seni henüz incelemedim. Temizlikçi kadın. Alex merhaba. Çabuk bak. Sanırım arkadaşını buldum. Bu sefer onu kovaya taşımak zorunda kaldım. Bu altın bebekler senin mi? Al şunu. Altın mı? Bu bir balık. Tabii ki benim dostum değil. Böyle bağırma. Hayır, her şeyi döktüm. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Balıklar, üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Hazır. Burada neler oluyor? Çığlıklar duydum. Alex, neyin var senin? Üzgünüm, sadece karnım ağrıyor. Of, neden hemen söylemedin? Hadi gidelim buradan. Bu biraz utanç verici oldu. Oh, geçti. Vay canına. Oradaki balıklar çok rahatlar.
<sighs> Arkadaşımı ne zaman bulacak? Onu çok özlüyorum. Artık kimseyi içeri almayacağım ki ya. Görürsünüz siz. Ups. Merhaba, tamirat yapıyorum. Gördün mü? Alet dolu çantamı bile getirdim. İçeride ne olduğunu gösterin. Kolay. İhtiyacım olan her şey burada. Gerçekten. Hmm. Tabii ya. Buradayken bana yardım edebilir misiniz? Sandalyemin bacağı kırıldı da. Tabii. Burada en sıradan bant bana yardımcı olacak. Bundan daha güvenli bir şey yok. Ee, emin misiniz? Tamam.
Oh, man!
Benimle gelin. Orada neyin kırıldığını göstereceğim. Neredeyse hedefteyim.
Cool!
Ee, sanırım bundan sonrasını kendim halledebilirim. Daha bitmedi. Bu hücrede bir sorunumuz var. Burada hiç ışık yok. Ampulü asmanız gerekiyor. Bence yapabilirsiniz. İşte buyurun.
Let's go.
Evet, tamam anladım. Alex, hücreni temizlemek ister misin? Tozu temizlemen gerekiyor. Sanırım burada bir delik açmamız gerekiyor. Onu nereye yapalım? Sanırım çekiç iyi olacak. Aa, hayır bu değil. Matkaba ihtiyacımız var. İşte işince her şey kesinlikle işe yarayacak. Hadi bakalım. Bu ne? Neden bu kadar gürültülü? Sakin ol. Sadece tamirat devam ediyor. Delik hazır. Geriye kalan en önemli şey evcil hayvanı oraya sokmak. Umarım domuzcuk Alex'in bahsettiği arkadaşıdır. Bu ne böyle? Dostuma ne oldu? Of. Alex sorun ne? Nasılsın? Ne oldu? Bu kadar korkmuş ne gördüğünü merak ediyorum. Bu ne ya? Köpek kulakları olan bir domuz mu? Of of. Görünüşe göre domuz yavrusu tam olarak dostu değilmiş. Aramaya devam edeceğim. Ups.
Çok pis kokuyor. Ayakkabılarımı yıkamam zamanı geldi. Sessiz olun. Bebek uyuyor. Buraya babamızla buluşmaya geldik. Kıpırdamayın. Önce tanıdık olduğunuzu kanıtlayın. İşte fotoğrafımız. Oo, o zaman sorun yok. Bebekle oynayabilir miyim? Buna gerek yok. Uyuyor. O zaman tamam.
Okay.
İçeri gelin. Sevgili dostum. Alex, yine buradayım. Sen beni hatırlamadın mı? Benim Mila. Bu sefer sana kesinlikle dostunu getirdim. Şuna bak. Bu o değil mi? Bebeğim, dostum. Sonunda seni gördüm. Buraya gel tatlım. Ne kadar özlediğimi bir bilsen. Bebeğin için bir hediyem var. İşte. Burada neler oluyor? Mila, bu fazla artık. Ama sonunda seni yakaladım. Şimdi Alex'in olduğu yerde oturacaksın. Tamam mı? Yalvarıyorum acıyın. Benim suçum değil. En iyisini istedim. Korkunç. Gerçekten hapiste miyim? Yalvarıyorum bırakın beni. Please. Hayır. İyi eğlenceler güvercinler. Hayır. Kurtarın. Yardım edin.